Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Erangel One Man Squad maç deneyeceğiz. Win almayı deneyeceğiz hep, hep beraber, sizinle beraber. Maça geçince görüşmek üzere. Güzel bir giriş. Ve başladık. Yine uçağımızdayız. Yine Deagle'ımızdan şekil şükür iniyoruz. Bugün de hapishane kaçkını olduk. Bakalım da şekilde. Neyse bakalım. Yine buraya atlıyoruz. Bakın üç, bak iki tane böyle çektim. İkisini de buraya atladım. Şuradan uçak geçmiyor. Uçak oraya küsmüş. Şuraya modumuzu atlayalım düzgün bir şekilde hızlıca. Hızlı bir şekilde alanımıza gidelim. Bir sürü takım geliyor. Dedet dedet. Güzel bir şekilde alanımıza inelim. Şöyle biraz arka tarafa doğru alalım. Şu bölgeyi almak istiyorum ama bana salarlar mı bilmiyorum. Galiba ben aldım orayı. Ya oğlum niye öyle yukarı attın beni P U B G'yi? Tamam, güzel, pompalımızı da alalım. Gelene geçene pompa yapacağız. dört x'e çıkar da pompalı. Yanlışlıkla dürbün dürbün açarım. Bir nak güzel. dört x'e şu silahtan çıkartalım artık. Burada ne veriyor? Anne bana kek yaptı. Allah razı olsun be kardeş. Vallahi karnım açtı bileyim mi? Şöyle güzel bir şekilde ilerleyelim. Allah belanızı vermesin. İki kişilermiş la orada. İkisi de merdivende pusuyormuş. Neyse. Oo kalbime iniyordu vallahi bak. Oo kalbim acıdı. Oo kalbim acıdı. Allah cezanızı vermesin. Gatkaya yok şey atlayalım. Hospital atlayalım hastaneye. Gidelim hastanenin orada bir loot yapalım güzelce. Kalbim acıdı yemin ederim bak. Oo. Nasıl bir pusuymuş bu arkadaşım benim. Pusmuşsunuz oraya iki kişi. Ben dedim biri üsttedir, biri alttadır. Birinden bir ve bir atarım oradan. Yaklaşırsa pompa kelam pak pak dedim ama. Bütün planlar bir anda suya düştü. İki artık tamam geldik zaten.
Adamlar bana pak pak yaptı. Neyse şöyle gidelim. Eskiden buraya ne atlardık be. Ah eskiden. Ne güzeldi bu oyun be. Şimdi bozdular oyunu be, P U B G'yi. Eskiden ne kadar güzeldi. Herkes buralara atlardı. Burada alan fightları falan oluyordu ne güzel. Aa sandık. Sandığı açalım bakalım ne var içinde. Oha, küçük sandığın içinden çıkana bak. Bu ne? A S M. Bu ne lan? Bu nasıl bir şey oğlum? beş elli altı. A K'ye benziyor lan bu. Yeni silah mı gelmiş oyuna? Yeni silah A S M. Başlığı bulduk. Bunu oynayacağım. Şöyle girelim bakalım. Güzel lootumuzu yaptık. Kar doksan sekizimiz de var hazır. Tamam. Tamam abisi geliyorum. Tamam biliyoruz çok ölmek istiyorsunuz ama yani yavaş yavaş herkes sıra sıra. Ben de herkese yetişemem yani. Gördüm adamı. Nasıl sekiyor acaba silah? Boncuk atıyor ha bu. Bir de güzel silah, tamam sekmiyor bari o kadar. Eee, ben dedim A K gibi bir anda. Almayalım kafaya. Da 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 da. Diğer adamları göremedim ama bu vuramadığıma rushlayacağım biraz. Aa burada da A S M var. Adam A S M'yi almamış baksana. Demek ki o kadar değerli bir silah değil. Ama yeni gelen silah. A S M ile oynadım. Güzel bir e, video başlığı olabilir. Neyse şurada bir adamımız vardı, ona da bakalım bir. Yok gözükmüyor çok fazla. Oradan bir şey mi geçti lan? Gördüm bak. Oo nasıl gidiyor bak. Ha, aha bana sıkıyor. Namussuz gördünüz mü?
Hayır ben kolumu naklettireceğim yemin ederim bir insana kolumu kolsuz kol diye. Yukarıda bir adam mı var acaba? Bu nereye bakıyor? Aha. Son saniye sıktı namussuz. Öldürseydi küfür ederdim. Ya nereden sıktı bu? Onu mu satayım, pompalı mı? Ya yapma be abi. Şu pompalı şu oyundan kaldırın be abi. Vallahi kaldırın. Platine düşmüşüm. Yeni sezon gelmiş. Yapmayın be abi. Vallahi yapmayın. Neyse. İkinci maçta görüşmek üzere arkadaşlar. Ve yine güzel tabancamızı aldık ve yine gidiyoruz. Bıçakla sadece tek var benim var yani. Aha! Bu moda geldik Allah'ım. Sana şükürler olsun. Anında bastım bak, anında. Sıfır bak, sıfır hassasiyet. İlk ben atlayacağım. Hile yoksa tabi. Hile yoksa ben atlayacağım. Hile varsa Allah rahmet eylesin. Bizim üstümüze atladılar. Şuna hızlıca girelim, hızlıca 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 hızlıca. Hızlıca gidelim, hızlıca hızlıca hızlıca. Şurayı bir alalım. Bura benim main zaten. Tabii nereye atladım ben ya? Öldürecekler ki beni. Uzi yine iyi lan. Uzi kızı diyor mi? Arkadan sıkanın ağzına burnunu kıracağım şimdi he. Yemek ye, yemek ye, yemek ye.
Dayı yine arkadan yedik ya. Yine arkadan yedik ya. Ya böyle bir şey olamaz ya. İyi var, adamın kilini çaldım. Haha. Böyle olmaz. Böyle olmaz. Nereye atlasak? Buraya süzülebilir miyim lan? Süzülebilsem şuraya atlayabilirim ha. Denemeyeceğim ama ya. Köprüyü tutmayı deneyeceğim. Belki military base'de adam vardır. Şimdi yeni uçak insan, ölen insanlar direkt military base'e gider diye düşünüyorum. Ondan şey yapacağım. Şu köprüyü tutmaya çalışacağım. Kesin burada adam vardır bak. Kesin sekiz yüz. Kaç metre yukarıdan uçuyoruz kardeş? Bir buçuk kilometre yukarıdan mı uçuyoruz ya, anlamadım ki. Şuraya hemen alayım. Kutularımızı çekelim şuradan. Köprüye gidelim. Belki köprüden gelen olur. Alırız köprüden gelenleri. Çünkü military base hala alanda. Belki insanlar oraya gitmek ister.
Na festa do fim de semana. Vai me parar, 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 vai me parar.
Em quatro paredes, quatro, em quatro paredes, em quatro paredes, em quatro paredes.
Aha geldim arkadaşlar. Şuradan bir silah sesi duydum arka tarafından. Burada ben çıkmıştım aslında ama nereden sıktığını hala göremedim adamı. H S S var onun şu anda zor bakar. Güzel bir şekilde kendimizi de aldık. Oo! Allah razı olsun be kardeşim. Allah Allah razı olsun. Neden diye sorarsanız burada bana şey getirmiş, kaykay getirmiş. Güzel bir şekilde kaykayımızı ilerleyelim. Bizi kaykayla engelleyecek adam yoktur bu dünyada. Çok chill takılıyorum şu an hiç. Ve savaşa çok girmeye gerek yok. Köprü bakacağım biraz işte. Ama şimdi alan nereye kapatıyor? Biraz da altı şey, şuradaki evler, on iki evler mi, altı evler mi oluyor? Ne oluyorsa oraya gideceğim. Buraya ne ara işaretledim?
Oo, ne oldu? Bağlantı artık işlemi yetersiz. Biri şeye dönüştü. Optimus Prime'a dönüştü. Kim Optimus Prime'a dönüştü be kardeşim? Optimus Prime benim adamım. Benim adamıma kim dönüştü? Aa, lastik. Gel. Otolastikçi açacağım. Evet, gene geldik Pochinki'mize. Pochinki'de fight var diye gördüm. Evet, var zaten. Bana sıkanı gördün mü sen? Dürbünü bulamadım. Dürbünün yerini bulamadım. Parmaklarım bir anda kilitlendi. Nasıl olduysa bilmiyorum. Bir anda parmaklarım kilitlendi. Refleks herhalde, anlamadım ama. Ha, geldi, Optimus Prime geldi. De orada. Şu an canımı basacağım direkt. Optimus Prime'a doğru rushlayacağım. Optimus Prime. I am Optimus Prime. Şöyle arkadan arkadan gidelim kanka. Şu Optimus Prime bana sıkarsa var ya, Allah belamı versin. Keserim onun çenesini ha. Bu ev inşallah boştur. Güzel, boş. Burada ne Optimus Prime'ı görebiliyorum. Ne yandaki adamları görebiliyorum. Benim eve mi geldin lan? Sen niye benim eve geliyorsun eşek? Hızlan hızlan hızlan. M dördü var. Şu an M dört istemiyorum ama. Silahlarım güzel şu an. Güzel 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 rushlarımızı yapalım. Arkadaşlar gelin bana doğru, gelin bana doğru, azıcık şurada dövüşün, azıcık şurada dövüşün. Allah belanı vermeyin. Ha, gördüm adamı. Gördün mü onu biz? Siz onu gördünüz mü? Bak gitti artık, yok. Neden? Benim güzel eğimim sayesinde. Şu Optimus Prime bana dokunmazsa o yandan öyle güzel geçeceğim ki. O nerede lan? Biri daha bana sıktı. Herkes bana sıkıyor. Allah belanı vermesin.
Biri galiba M iki yüz kırk dokuz dolduruyordu ama tam göremedim onu. Onu böyle alamadım açıya yani. Çok açıya alamadım. Araba geliyor, araba geliyor. Güzel bir şekilde arabamız geliyor. Burası yine elli iki oldu, elli altı oldu, doksan iki oldu, doksan üç oldu, doksan dört oldu, doksan beş oldu, doksan altı oldu, doksan yedi, doksan sekiz oldu. Her şeyden oldu burası. Aha. Ne oldu oğlum buraya? Optimus Prime harekete geçti. Kardeş, siktiresin. Ben sana destek olacağım hadi. ellilik şarjör verdi. Tamam o zaman gel. Pembe Optimus Prime'la mavi Optimus Prime savaş, savaş ediyor. Pembe Optimus Prime öldü lan. Ya bunu ben öldürdüydüm ha şunu. Bakayım burada ne varmış. O da A K kullanıyor. D P mi? Oo. Kafaya iki mermi isabet etse var ya. Oo, öldüydük ha. İki mermiye isabet ettirmesi lazım sadece. Dayı Optimus Prime alır bu arada. Yine arkadan sıkıyorlar bana. Allah belanızı versin. İn şurada ya. Allah belanızı versin. Ya ben niye gidince arkamdan sıkıyorsunuz ki siz? Zevk mi alıyorsunuz kardeşim ya? Şöyle şu arkadaşımızı da alalım. Arkamızdan sıkan vatandaşı. Bak araba geliyor. Onlar duracak ama. Bak durdular. Allah belanızı vermesin. Kanka yapacak bir şeyim hiç yok ama ya. Yapacak bir şey yok ya. Ya çok sıkıştım orada. on dördüncü olduk, artı on beş aldık. İyi yine bari. Kaç kilimiz, kaç hasarımız var ona bakalım. bin beş yüz hasar, dokuz kilimiz var. Neyse, bu maçı da böyle bitirelim arkadaşlar. Her maçta yeneceğimiz diye bir gaye yok. Başka nasıl oyunlar oynamamı istersiniz bunu yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Like atıp abone de olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.